Evet sevgili seyirciler, sevgili konuklar, şimdi sırada evet hayır yarışmamız var. 2 dakikalık süre içerisinde evet hayır sözcüğünü kullanmayacaksınız. Sorularıma evet hayır diye cevap vermeyeceksiniz. Verdiğiniz cevabı tekrar etmeyeceksiniz. Sorularıma makul ve mantıklı cevap verirken sözle cevap vereceksiniz. Ağzınızdan ıhı mıhı çıkmayacak. Her ne hal olursa olsun evet hayır sözcüğü çıkmayacak. Alkışlarla kim gelmek istiyor? Alkışlayın, bir hanımefendi geliyor hep beraber. Herkes tempo. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim çocuklar, sağ olun. Mehter Marşı harika. Sonra böyle içinizden gelir davul mavul falan, bando muzika ve harika bir şey olsun böyle. Zili kim çalıyor? Harika, duydunuz zilin sesini, yarışma başladı, inşallah kazanacaksınız.
İnşallah.
Adınızı soyadınızı alayım.
Işıl Şengün.
Işıl Şengün.
Şengün.
Şengün, evli miyiz?
Evliyim.
Oh maşallah.
Eşimle beraber geldim.
Eşiniz şu anda yanınızda oturuyor.
Ahmet Şengün, eşim yanımda.
Eşiniz oturuyor şu anda, yanınızda oturan.
Yanımda oturuyor.
Oturuyor. Ne güzel, siz böyle hazırlanmış gibi geldiniz bana.
Hazırlandım, bir haftadır hazırlanıyorum.
Çalışıyorsunuz.
Tabii tabii.
Nasıl çalışıyorsunuz merak ettim.
Bir haftadır iş yerinde kullanmıyorum o iki kelimeyi.
İş yerinde. Allah Allah. Kimle çalışıyorsunuz? Siz işe gidip evet hayır mı oynuyorsunuz?
İş yerindeki arkadaşlarıma söyledim.
Hı.
Televizyona çıkacağım.
Ne işle meşgulsünüz?
Ziraat mühendisiyim.
Ziraat mühendisiniz. Demek ki ziraat mühendisleri böyle oturdukları yerde evet hayır oynayabiliyorlar dairede.
Satış temsilciliği yapıyorum.
Efendim satış temsilcisi.
Satış temsilcisiyim.
Oh, çok güzel. Çocuk falan var mı?
<laughs> Bir tane oğlum var.
Kaç yaşında Allah bağışlasın?
14 aylık.
14 aylık, ondan daha oynayamazsınız.
Onat Şengün.
Onat Şengün.
Onunla da oynuyorum. Bir haftadır oynuyorum.
14 aylık çocukla.
Söylememek için.
Siz söylememek için ona soru soruyorsunuz, o kafasını sallıyor.
Onunla hazırlandım zaten.
Allah Allah, hiç başıma böyle bir şey gelmedi yani, oturup ya hem 14 aylık çocuk.
Çok tatlı bir oğlum var.
Allah bağışlasın. Belli zaten eşiniz de çok.
Çok teşekkür ederim.
Eşiniz de ziraat mühendisi mi?
Eşim öğretmen.
Öğretmen, nerede öğretmen kendisi?
Müdür yardımcılığı yapıyor şu an.
Şu.
Söyleyebilir miyim okul ismi?
Tabii ne olacak?
Eczacıbaşı İlköğretim Okulu'nda, Bayraklı'da müdür yardımcısı.
Çok güzel. Bayrak. Bayraklı'da orada boya fabrikalarının olduğu yerler değil midir Bayraklı bildiğim kadarıyla eskiden?
Yok değil. Karşıyaka Bayraklı. Boya fabrikalarının olduğu yerde ben çalışıyorum.
Karşıyaka Orası neresi?
Atatürk Organize Sanayi Bölgesi.
Sizin çalıştığınız yer.
Benim çalıştığım yer. Söyletemezsiniz.
Öyle mi?
Uğraşmayın.
Allah Allah. Bu kadar güveniyorsunuz yani kendinize.
Çok güveniyorum.
Ya bu belli olmaz. <laughs> Bu belli olmaz aniden. <laughs> Merak ettiğim bir şey var. Böyle konuşurken böyle daima böyle oynar mısınız böyle?
Çok böyle edalıyımdır.
Ya. Edalı.
Öyle derler.
Edalı mı diyorlar?
Cilveli derler.
Allah, hem edalı hem cilveli. Eşiniz de zevk sahibiymiş. Alkışlıyoruz hep beraber. Herkes alkışlıyor. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Şimdi Şimdi burada bir kahvemiz var. Bu kahve hemen söyleyeyim bir kere de.
Gibi koktu. Şimdi söyleyebilir miyim artık?
Tabii. İstiklal Gazisi, İstiklal Savaş Gazisi rahmetli Hüseyin Gönen'in torunu İlyas Gönen. Bu meşhur bir dibek kahvesiymiş. Bu kahvenin miktarı az ama 40 yıl hatırı vardır diye veriyoruz.
Teşekkür ederim.
Lütfen kabul edin. Kutluyorum sizi.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Çok naziksiniz, sağ olun.
Hep beraber alkışlıyoruz. Herkes alkışlıyor. Ziraat mühendisi olmayan birisi var mı içinizde? Yamanmış ziraat mühendisi ya vallahi. Evvelce bu yarışmaya iştirak etmemiş.